Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer Call of Duty Black Ops iki videosuyla sizlerle birlikteyim. Yanımda Fuzuli var. Eğer daha önce Modern Warfare iki videolarımı izlediyseniz oradan kendisini tanırsınız. Meltdown haritasında oynuyoruz Team Deathmatch modunda. Açıkçası haritalara ve e, oyunun kontrolüne biraz yabancıyım. Hani oyun değişikliğine gidince kontroller biraz yabancı geliyor ama heyecanlı, çekişmeli bir oyun oldu. Sonuna kadar heyecan devam etti. O yüzden paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz.
Allah Allah, sanki free lock'u kapatınca aynı oldu ya.
İyi seyirler.
Silahı sevdim ben ya.
Oha! C'ye basılı tutunca kendini ileri fırlatıyor.
He. Uçuyor değil mi? Eyvah yakalandı.
Ha, mouse aşağı inmiyor. Abo, free lock olayı buymuş la. Evet abi, ne yapacağım ben?
Hemen gir düzelt oyun için.
Adamlar saldırıyorlar bana şu an. Dur.
E,
Heh, tamam. Ya, düşman mı yok? Yok, var.
Bilal sen de açılırsa sen de kas bu silah.
Adı ne?
Famaş'a çok benziyor tepkisi. M sekiz A bir mi? Öyle bir şey ya.
No. No. No.
Pingimiz nedir? yetmiş dokuz seksen. Oyun çok çekişmeli gidiyor ya.
Nerede bunlar?
Nerede? Her yerdeler <laughs> Bilal. Oyunun öyle bir özelliği var ya. Birden yanına bitiyor adamların. M V iki gibi de.
Hostile U A V above.
Ve bu harita biraz karışık.
Hostile care package inbound.
U A V awaiting order.
Hah, korkuttun beni.
Aldım ya onu.
Alman mı Mehdi Ali ya?
Oraya geliyorum ya.
U A V inbound.
Şu hassasiyetine alışsam oyunun.
Hangi? Alışırsın ya, çok zor değil ya.
Ya ama vurmuş olmam lazım adamı yani. Pingimiz mi farklı adamdan?
Ulan ben de
Yok.
biraz farklı da sana güvendim. Sen de
Henüz güvenilecek aşamaya gelememişiz demek ki. Baksana yani e, hassasiyet olayını bazen adamın sağına soluna fazla nişan alıyorum.
solda. Allah tamaş gibi ya. Çok güçlü silah. Tepmiyor da fazla. Ben buna bir de grip takarım. Aldın de onu. Aldın.
Aldım aldım. O adam nasıl arkamdan geldi benim ya?
Ya işte oyunun öyle bir özelliği var.
Kim vurdu la beni?
Be advised, hostile U A V incoming.
Çok fazla U A V açıyorlar.
Bunda U A V'leri patlatamıyor muyuz?
Patlatabiliyorsun da.
Hostile counter U A V above. Radar is down.
Herhalde vereceğiz oyunu.
We're losing this fight.
Adamlar U A V açtılar. Her türlü sekiz sekiz oynuyor bu arada.
Ya bu adam üf, nasıl arkamdan geliyor ya?
üç kişi birden çöktüler ya.
Bir de herkesin kıyafeti benzer. O biraz rahatsız edici.
Evet, o da kötü olmuş.
Ya arkadaşım niye öldürmüyor adamı ya?
Hayret benim kapı.
Yan yana duruyorlar. Bizde traitor mı var? Hep arkadan ölüyorum ya. Hep.
Abi biri bana sıkıyor ama nereden göremedim.
Benim işte o ya. Ben ateş ettim sana.
Bilal. Panik mi ya? Şu bıçaklaması da çok kötü ya. Bıçaklayamadım adamı da. Arkanda adam bu arada. Silah niye?
Söylemeseydin o adam beni alırdı. Yok arkadaş, hep yapayalnızım ya.
Lightning strike inbound. Friendly U A V inbound.
Ya Counter U A V açık, U A V açtı adam ya. Tam ben o tarafa gidiyordum. Buradan geçiş var mı ya?
Double kill. yirmi bir on bir. Ne oluyor ya?
Our cause hangs in the balance. Stop them! Hostile U A V above.
Hostile U A V dedi. Buralarda yakalayacaklar bizi yine. İçerilerde mi dolaşsa? Bilal Bey.
Hostile counter U A V above. Radar is down.
Adam mı geliyor?
Yakaladım vallahi birini ama. Bu taraftan geliyor. Bu taraftan gelirler. Çevirebilir miyiz buradan?
Abi hepsi flak jacket kullanıyor ya.
U A V on standby. U A V inbound. Killer drone ready for deployment.
Vallahi yatıyorum şu an yetmiş üç yetmiş dört Bilal.
Friendly hunter killer drone deployed.
Hadi hadi hadi. Hadi. Abi saçmalığa bak ya. Ceketliye denk geldi. Kazandık. Kazandık. <laughs>
Ah ben, ben öldürdüm sandım ha.
Your will is strength.
Ay Allah'ım ya.
on beş ön. Fena değil.
Neyle yazı yazıyorduk bunda, T mi?
Aha.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.